Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Duo rank girdik. XP lane'de PHOVEUS oynayacağım. Picklerimiz bu şekilde. 3 maçtır Harith oynamak istiyorum ama 3 maçın hiçbirini yok. 2 maç aynen. Bir maçta Benedetta aldım. Bir maçta da Harith aldım.
Legends'a hoş geldiniz.
Jungle'a gönderdiler. Ve çok kötü oynadığı için ADC'miz maçı kaybettik. Aşırı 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 kötü olduğu için.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Özür dilerim.
Hepsini ez ve geç.
Biraz daha dayan.
Minyonlar doldu.
Karşıya bir de Phoenix aldık bu maç.
Düşmanlarımın kalpleri yemininin kanlı yazıtları olacak.
Bakalım pickleri çok iyi oldu. Maç birazcık Cecilion ve Van Van'a bakıyor. Benim onlara öncülük etmem şekli.
Savaş büyüsü beklemedi. Geri çekil.
Farmımı biteyim. Önden lane almaya hiç çalışmayacağım. Fanny gelir falan.
İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarları yapacağım.
Badank duvar atar. Olmuş bir tane. Çok da önemli değil.
Geri çekil.
Fanny'yi aşağıda gördüm. Aslında bir tur önden alabilir miyim ya?
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktansa bu zincirleri tercih ederim.
Deneyeyim.
Hala kazanabilir.
Aldım.
Günahlarının cezasıyla.
Şöyle yenilenimi de basayım. Canım fullenir. İyi, öyle de düşmedi bizimkiler en azından.
İlk kan. Kendinizi salmayın. Halledebiliriz. Ulti hazır değil.
Canavar avcısı mı çıkıyor? Evet, saldırı kasıyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ne cüretle buraya gelirsin?
Ulti hazır değil.
Bu arkadaşlarla orada oynayabilir miyiz hiç bilmiyorum.
Düşman kaplumbağayı arkadaşın
Fena aldı zaten.
Ulti hazır değil.
katledildi. Savaş büyüsü beklemedi.
Ben Astaros'a zincirli değilim. Ecelinle yüzleş.
Geri çekil.
Ah ulan, seni bir yakalayaydım.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Kaçmak için çok geç. Kaçış yok.
Geldi, çok kolay bir şekilde düşürdün oradan o adamı.
Bırakamam.
Benim bir ayazın küçüğünü falan yapmam lazım. Savunma lazım bana.
Düşman katledildi.
Şu bitsin de. Direkt ayazın küçüğünü çıkalım.
Henüz işim bitmedi.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Ay.
Ulti hazır değil. Geri çekil. Düşman seri katile
Bir Van Van düşmemiş en azından. Tabi nazarım değmezse.
Tamam.
Cana bak. Kaçtı o ve öldü.
Savaş büyüsü beklemedi. Tamam. Tamam.
Karanlığın içinde deliliğin fısıltıları yankılanıyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ya kanka git, bağımlı mısın nesin? Buraya gelseler aslında bunu keseriz de. İşte.
Titriyor musun?
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Heh, aynen öyle.
Ulti hazır değil. Özür dilerim.
Zincirlerini gevşetmemi ister misin Astaroth?
Harika oyun.
Bunu bir tık burada bekleyeceğim.
Yüzleşme sonun geldi.
Kaçtı.
Sadece zayıflar pişmanlık duyar. Günahlarım mezara kadar yoldaşım olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Midi itmesine yardım edeceğim.
Kaplumbağada toplan. Düşman katledildi.
Turtle almıyorlar.
Toplan. Düşman kendini aştı. Özür dilerim. Hala kazanabiliriz. Özür dilerim. Hallederiz. Sadece
Sen bir öl kanka.
でもダメだ。
Keşke basmasaydı ya. Canlandıra hiç gerek yoktu.
Yeterli değil.
Yanlış tarafa attık, o tarafa gider diye düşünmüştüm. Bir tur daha gelse aslında bunu keser miyim? Ben kuleme vurayım. Kuleyi alayım. Çok güzel. Ondan sola kill atıyor. Tamam. Mamon da orayı açtı.
Korku yalnızca bizi bağlayan zincirleri daha da sıkılaştırır.
Takımın bir kule yıktı. Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi.
Finn sıkıntı yaratıyor.
Arkadaşın katledildi. Tamam. Toplan. Ulti hazır değil.
Elimde tuttuğum bu güçle bir daha kimse yurduma ayak basamayacak.
Flash attı. W'm de tutmamıştı oysa ki. Kesemezdim yani.
Ulti hazır değil.
Fenny'yi bekleyeceğim. Gelebilir diye. Atmayacağım pasifini.
Yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktansa bu zincirleri tercih ederim.
Şöyle orayı
Ben hayat sonum geldi.
hepsini aldım. Ölecek bu. Hata yaptı.
Titriyor.
Aman vermiyor. Kuleniz yıkıldı.
Kaçış yok.
Bir düşmanı katletti. Düşman katletti. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Cüretle buraya gelirsin.
Ki o adama nasıl oynayamadınız? Lane'i sattım ama değdi mi hiç bilmiyorum.
Buraya kadar.
Tamam, güzel. Enerjisi yoktu büyük ihtimal. Ben de ona göre bir hasar çıkardığım için rahatça. Buraya gelirse keserim. Daha şöyle üstü onu campleyeyim.
Elimde tuttuğum bu güçle
Q'muz değmedi. Şu ayazdan sonra direkt bir kain yapsam aslında. Ulan bir ultiye basaydım bam badank. Misillemem de daha yeni geldi ya. Orayı çok güzel oynadım. Aa tut. Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Benim bir acilinden atarım. Parlak zırh çıkayım ya. Parlak zırh çıkmam lazım. Kain korumayacak biz belli oldu. Şu item bitsin. Bir ayazdan sonra bir parlak zırh bir de kıyamet kanatları aldığımız zaman çok güzel öncülük yapacağız.
Henüz işim bitmedi.
Zesk'in ultisi kaç saniyede dönüyordu hiç aklımda değil ya. 30 saniye mi?
Dilerim.
Daha mı geç dönüyor?
Ulti hazır değil.
Günahlarının Cezasıyım ben.
Buraya yakın olabilirler aynen.
Takım arkadaşın katledildi.
Oraya hiç denemeyeceğim yani. Tamam. Zesk öldü.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Çok güzel. Bedavadan hata yaptılar işte. Yapmamaları gereken bir hataydı.
Korku yalnızca bizi bağlayan zincirleri daha da sıkılaştırır.
Hadi oğlum X'e birazcık yaklaş. Gerçi gelmez ki it.
Yeterli değil.
O adamın canını al, buraya gelmez. Lane'imi iteceğim. Aşağıya itmesi lazım ADC'nin. Ben Lord tarafında oynamam gerekiyor ki takıma öncülük yapıp görüş verebileyim.
İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarları yapacağım.
Şu parlak zırhın acilen bitmesi lazım. Biterse TF'de çok güzel ayakta kalacağım.
Katledildi. Özür dilerim.
Yani kanka.
Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var.
Lord varken böyle bir hata.
Yüzleş benimle. Ecelinle yüzleş. Kaçmak için çok geç.
Hadi oğlum. Çıktı. Çıktı. Asla tutamam daha onu. Ama çok güzel oynadım orayı.
Katledildi.
Yani tankladım daha doğrusu.
Sadece zayıflar pişmanlık duyar.
Şöyle bir Q daha atalım.
Mezara kadar yoldaşım olacak.
Ulti hazır değil.
Beni gelirse kolay kolay beni kesemez. Oh, bundan da canımızı aldık. Ben şuradaki çalıda mı kalsam? Yok. Şuradakinde kalayım.
Zincirlerimle kemiklerini kıracağım. Sonun geldi.
Kullanıma hazır. Bağlantı kesiliyor. Düşman katledildi. Düşman seri katile bir düşmanı katletti.
Bunu oynadık mı? Bunu kes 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 kes. Kaçtı. Parlak zırhım bitmedi ama şu andan iyi tanklıyorum. Riskten çok hasar yemedim. Saber'ımız yok, Lord yapamayacağız, o kötü.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel maç dönüyor ya kafa kafaya.
Güç her şeydir.
Şöyle orayı gördüm. Burada değil. Aa, o çalıda bekliyormuş. Tamam, çok güzel. Öl kanka.
Katledildi.
Elimde tuttuğum bu güçle bir daha kimse yurduma ayak basamayacak.
Bizim ön saflarda durmamız lazım ki takım rahat oynasın. Şöyle Kufra hata yaptı. Kufra'yı kes. Saldır Kufra'ya.
Saldır!
Hata yaptı.
Ulti kullanıma hazır.
Dizlerini bastı çıktı direkt.
Karanlığın içinde deliliğin fısıltıları yankılanıyor.
Düşman katledildi. Nice.
Fiskesini aldık onun da.
Teşekkürler.
Şöyle Feni'nin split atmasını engellememiz gerekiyor. Beni kolay kolay kesemezler. Zeskleri de yok zaten. Şöyle şurayı iteyim. Bu öldü galiba. Kesin bunu.
Takımın bir kule yıktı.
Sonum geldi.
Düşman katledildi. Takımın lordu katletti.
Kaçmak için çok geç.
Savaş büyüsü beklemedi.
Gel oğlum buraya Feni. Gelmedi buradan. O Blues'unu almaya çalışabilir. Blues'unu alalım. Evet, hata yaptı. Öldü. Cezasını verdik. Güzel. Lord'dan önce Feni'leri de yok. Benim şu kıyamet kanatları bitse.
Ultim hazır değil.
İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarları olacak. Sonum geldi.
Seri katil.
Hasar yemiyorum resmen. Kuleye vur.
Arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil.
Çıkamadım. Aslında Matilda bana orada şey yaptı. Ya destek çıkmaya çalıştı yani. W'si ile beraber çıkabilirdim oradan ama bu benim tabii ki hatam.
Özür dilerim.
Orada çıkabilirdim aslında. Saber'ın ultisi var, deneyecek.
Takımın bir kule yıktı.
Yani iyi bari onu korudular, çıktı. Çok iyi. Maç bitti mi?
Bir kule yıktı.
Tutar herhalde. Aynen tuttu büyük ihtimal. Hala milyonumuz çok fazla var ama bizimkiler çıktı. Gereksiz risk almadılar.
Sınırdaki kardeşlerim beni çağırıyor.
Şöyle gidelim. Az kaldı bitmesine. Az. Burada Badang güzel gördü ya. Kapattı. Büyük ihtimal W ile flash kullandı.
Düşman katledildi.
Tam dikkat edemedim ama.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Tüm inhibitörleri aldık aslında. Fenileri de yok. Yani maçı bitirebiliriz. Kufra hareket yapacak mı?
Ulti hazır değil.
Hata.
Ulti kullanıma hazır.
Gizlen bastılar.
Ulti hazır değil.
Gereksiz.
Seri katil. Düşman katledildi. Özür dilerim.
Bizimkiler oyunu bitirdi.
Düşman 2'de 2. Seri katil.
Çok iyi.
Özür dilerim. Rakip katledildi.
Güzel, eğlenceli maçtı. Gerçekten zevk aldım yani. Sardı. Ne aldık? Büyük ihtimal gold aldık. MVP alamadık. Sonda öldüğümüz için. Yok, gold bile alamamışız. Ama güzel, eğlenceli bir maçtı gerçekten. <clears throat> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.